İşte en son Glasgow yaptığımda 3300 oldu.
Şu anda yeni Antalya Konya yolu üzerinden devam ediyoruz.
Orayı görsün orayı.
Yolu biraz size çekiyor olacağım çünkü gerçekten adamlar yol yapıyor. Adamlar yapmış ya. Yok oğlum, devam et. Sen normal bal yok ki burada. Karakovan balı var ha.
Karakovan balı var ya oğlum işte var amına koyayım. İşte yine aldırmadığın yerlerden biri oydu.
Buradan mı alalım?
Neyse git görürüz bir tane daha ya.
Buradan mı alalım? Ne diyor? Patlayıcı bilmem ne de.
Bagajımızda silah yok.
Patlayıcı madde zart zurt bir şey diyordu.
Neden bilmiyorum.
Ha.
Ne işime yarayacağını da bilmiyorum ama birden bugün torpil alasım geldi evden. Evde torpiller var.
Karşı taraftan araba geliyor değil mi? Gelmiyor.
Vallahi.
Tek yön, tek yön burası.
Geliyor ya.
Gidiş dönüş yani.
Ay sikim, dönüşte yine mi şeyiz?
Yok ya adam sağ.
Oğlum 5 kilometre diyor lan.
Aynen.
Oha.
10 numara. 5068 metre helal be.
Korna bas bakalım. Evet. Tünelin sonu görüldü.
Sağ tarafımız komple at. Solumuzda da var. Norfolk çiftliği.
Bak atlar orada işte kral.
İki tarafta da var reis. Sağ, bu tarafta azmış lan. Burada daha fazla.
Aynen.
Şuraya baksana amına. Ne güzel be.
Ne yapıyorlar bunlar kendi kendine reddet gider değil mi?
Takılıyorlar bak. Ne güzel işte. Severim ben at.
Atlar güzel varlık abi. At avrat silah.
Manası ne acaba?
Düğmeli işte.
Şey çakarlarken aslında onlar bir yandan da evlerin sağlamlığını sağlayan şeyler aslında. Böyle vida gibi düşün.
Düğmeli, ben sana anlatırım birazdan başkan.
Ama evet, ama öyle işte düğmeli evde tarihi şey olarak kalmış.
Bunlar Ermeni mimarisi normalde kardeşim. Düğmeli dediğin şeyler.
Allah Allah.
Bak çakmışlar görüyor musun?
Aynen. Bak. Yine düğmeli evlere geldik ama ben demiştim buraya bir daha geleceğiz diye.
Neye kakarlar?
Geldik.
Vallahi.
Bizim o mekanla hemen bunu sol taraf, şu ileride sol dediği hatırlıyorum bizim gideceğimiz. O mekanla çok güzel, buraya fazla dersin bak Bekir.
Evet hakikaten buraya fazla dersin. Şurada bir tane kıraathane var zaten, başka yok.
Ne güzelmiş ya.
Bir de şurada.
Taşlı yol.
Aynen abi, bak evler falan efsane. Kral böyle dar sokaklar falan var. Bizim mekanın hemen sol taraf bak, şu ormana yazıyor ya. Oradan giriyorsun işte kral. Mekan 10 numara 5 yıldız. Yemekleri efsane. Dönüşte buradayız bak. Ne yazmış? Berberoğlu House, Orman Aktif, Culture and Creative.
Evet,
Çok iyi reis.
Turistler başladı.
Harbiden turist de var ha. Biz şu aradan girmiş. Altınbeşik mağarası sol diyor Giovanni.
Biz ne yaptık Volkan?
Oğlum tamam ne yaptın demeyeyim. Tabelayı sana söyledim işte.
Gördüm oğlum tabelayı, ondan döndüm ya. Havalara mı bakıyor zannediyorsun sen beni amına?
Giovanni kameraya çekiyorum, küfür etme amına koyayım.
Tam düğmeliymiş. En fazlasını gördüm orada.
Etme amına koyayım derken ben de amına koyayım diyorum. <laughs> 5 kilometre diyor.
Adam selam verdi. Reis. Selam.
Aleykümselam.
Oo, eriklere bak. Abo!
Oha.
Bu kadar erikli bir ağaç ve
İstersen şöyle bir dolan. Adam hiç düğmeli ev falan görmedi.
Aa. Şunu sallasan arkadan. Şu su benim mi?
o benimkisi.
Ha, benimki arkada.
Ne can ne? Kapattım bile ağzını. Ha suyu mu can?
Su ama üşenmezsen bana bir tane şey verirsen olur.
Biz buradan gitmiyoruz. U yapacağız ha. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz evler İbradı bölgesine ait düğmeli ev. Buradaki bu yörede bütün evler hemen hemen tarihi. Hepsi düğmeli ev olarak geçiyor. Özellikleri de kapı tokmakları olduğu söyleniyor. Kapı tokmakların iki çeşit. Bir tanesi tiz sesi, bir tanesi de tok sesli. Eğer eve misafiri geldiği zaman eğer bayansa tiz sesli olan tokmağı, eğer erkek ise de tok olan sesli tokmağı kullanıyor ve eve gelen misafirin kadın mı erkek olduğunu oradan anlayabiliyoruz. Evet, şu anda düğmeli evlerin oradayız. Geziyoruz. Şu arkamdaki gördüğünüz evde bir düğmeli ev. Yaklaşık 300 yıllık falan bu evler. Şuradaki kapı tokmağını görebilirsiniz. Birazdan deneme yapacağım hatta. Kapı tokmağın tiz ve tok olanı. Şöyle ara sokakta da. Vallahi harika bir belde yani, çok beğendim burayı. Gelip bir günlük rotasyon yapılacak yer. Arkadaşlar merhaba. Biraz önce bahsetmiştim. Buradaki evler 300 yıllık evler ve tarihi evler.
Bu kapı tokmakları ile ilgili biraz önce bahsetmiş olduğum bir şey vardı. Burada iki çeşit tokmaklar var. Tiz sesli ve tok sesli olmak üzere. Eğer tokmak tiz sesli ise gördüğünüz gibi eve bir bayan misafirin geldiği anlamına geliyor. Eğer buradaki tokmak kalın sesli ise, ki kalın sesli gördüğünüz gibi, bu sesi duyduğu zaman da eve bir erkek misafirin geldiği anlamına geliyor. O yüzden değerli bir şey. Güzel bir şey.
Burası Red Dead'deki bir köy kasaba gibi ya. Öyle değil mi?
Biraz. Ormanın Yeniçeri Müzesi.
Bekir düğmeli evleri pek sarmadı ama galiba.
O şeyleri
Gördük abi.
Yani çok çok ilginç bulmadı.
görmedi ya. O bizim mekanın hemen sol taraf bak, şu ormana yazıyor ya. Oradan giriyorsun işte kral. Mekan 10 numara 5 yıldız. Yemekleri efsane. Dönüşte buradayız bak. Ne yazmış? Berberoğlu House, Orman Aktif, Culture and Creative.
Çok iyi reis.
Burası güzelmiş ya.
Yine araba yanıyor.
Tam dövmeye geldim. Önümde kapışıyor bence.
Onlara kapışıyor.
Papi, papi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ne arzu edersiniz yemek içecek?
Vallahi geçen sene geldiğimizde bir tandır yemiştik.
Çok da güzel, beğendiniz.
Çok beğendik. Tekrar yemeğe geldik.
İyi yapın.
Şuna bak.
Ne yapar lan? He?
Beni de sev diyor. Sarman. Bu da buranın.
Sıcak olmaz mı?
Ağır içerisi daha sıcak.
Ne misin abi sen?
Aha.
Niye kavga ediyorsunuz çocuklar? Sarı kediler.
Sarman.
Şey anlatacağım bir daha. Onu komple evet abi. Evet. Evet.
Yiyor muyuz?
Arkadaşlar Ormana'ya geldiğinizde, yani Düğmeli Evlere ve Altınbeşik Mağarası'na gelirseniz Ormana'daki bu zaten tek mekan. Buraya mutlaka gelip
Berberoğlu House.
tandır kebabını ve 3 peynirli meşhur pidelerinden mutlaka deneyiniz. Pişman olmazsınız. Afiyet olsun.
Nargileydi değil.
Şöyle yapalım.
Güneşin almıyor ama.
Yol bozuk oğlum. Ne kadar yürüyeceğiz?
Yok yok, durmayacağım da.
Çok mu yürüyeceğiz lan?
Durmayacağım oğlum, şu araya gireceğim. Az önce gördüğünüz yere gireceğim.
Ha.
Rahat gel.
O yol biraz bozuk gibi geldi bana.
Ya, U çekmeyi seviyorsan abi.
Baraj.
Baraj ya.
İçeri giriyorum.
Aynen.
Ablalar da ekmeği almışlar gidiyorlar onlar.
Herkes ekmeğinde kardeşim.
Şimdi bu baraja yakın yerde yüzmek bence tehlikeli. Biraz daha durağan ve şey.
Tabii ki tehlikeli. O dediğimiz yere gidelim.
O yüzden sağa dönüp.
Söylemek istediğim şeyler var mı Bekir?
Burası Şahin Tepesi ama Şahin göremiyoruz hiç. Acaba neden Şahin?
Bence yukarıda vardır Şahin Tepesi.
Şu suyun maviliğini bir çeker misin? Buz mavisi.
Çekiyorum kardeşim.
İşte soğukluğu oradan belli. Adam karavanın üzerine şey mi yapmış? Römorkun üzerine karavan mı yapmış?
Hı hı.
Tahtadan karavan yapmış.
Hı hı.
İşte burada en güzel keyfi şöyle çıkartıyorsun.
Hı hı.
Sandalyeleri alıyorsun abi yaz günü. Atıyorsun şeye, suyun içine. Yanından masa olur, alkolün olur, nargilen olur.
Bence de. Çay olur güzel.
Çay da olur. Ha, otururken sıkılmayacağım bir alan.
Oğlum suyun debisi burnumu açtı lan.
Buradan bir kapılırsan Antalya'da buluruz ya seni. Umarım siz de eğlenmişsinizdir bu durumdan. Şu anda gezmeye devam ediyoruz bakalım. Şöyle yürüyelim biraz. Şöyle bakalım. Böyle. Yürüyelim biraz.
Evet arkadaşlar, zeytinyağı çiftliklerinin arasında arkamda görmüş olduğunuz kocaman bir su kemeri yapısı var. Bu hatırladığım kadarıyla Pamfilya bölgesine ait bir yapı. Bu su kemerleri buradan yukarıdaki şehre doğru böyle bir akıntı yapıyor. Şöyle. Bu böyle devam edip ta Belkıs bölgesine kadar gidiyor. Yani bildiğimiz Aspendos tiyatrosuna kadar gidiyor. Su kemerleri. Şu şekilde.